Şu anda Sarıcaeli köyüne geldim. Hala bakın dumanlar çıkıyor. Bayramiç'e gidiyoruz. Bakalım görüntü alabilecek miyiz? Gerçekten çok üzücü görüntüler. Saçaklı köyündeyiz, Bayramiç'te. Yani burası böyle miydi, sonradan mı yandı bilmiyoruz ama burası da yanmış gözüküyor. Biz de çekemiyoruz. Her yer yanmış arkadaşlar. Çok üzücü görüntüler arkadaşlar. Bu da burada yanmış. Yani savaştan çıkmış gibi her yer. Sevgili müdavimler, herkese merhaba. Yeni bir bölümde sizlerle birlikteyim ama çok güzel bir bölüm olmayacak. Bütün keyfimiz kaçtı. Çanakkale'de dün başlayan orman yangını şu anda kontrol altına alındı. Şu anda tarihler dokuz Ağustos, biliyorsunuz iki haftayı geçkin bir süredir Türkiye'deyim. Burada daha keyifli bölümler yapacaktım ama olmadı. Memleketime geldim ve Sarıcaeli köyünde başlayan yangın daha sonra Çanakkale'nin Kepez bölgesine sıçradı. Şu anda Bayramiç'te de devam ettiğini söylediler yangının. Biz de Bayramiç'e gidiyoruz. Bakalım görüntü alabilecek miyiz? Jandarma bizi oraya sokacak mı? Daha sonra da Çanakkale'deki görüntüleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yangının boyutunu öğrenmeye çalışacağız. Biraz bilgi verme amaçlı, bir de ne olduğunu merak ettiğim için böyle bir şeyler yapmak istedim. Saçaklı köyüne gidiyoruz. Oradaymış sıkıntı ama şöyle söyleyeyim. Yani şu anda arabayı sarsan bir rüzgar var. Çok rüzgar var. Çok belli olmuyor. Belki kamera yansımıyor ama arabayı savuruyor. Şu anda on dört on beş kilometremiz kaldı yangın yerine. Ama buralarda daha gözüken bir şey yok. Bayramiç Saçaklı köyünde sıkıntı var. Oraya geldik. Buralar yanmış bakın. Ve şu anda kokuyu duyuyorum. Ve bir sıcaklık var. İnanılmaz bir sıcaklık var. Evet. Bayağı dışarıdan aşırı sıcak geliyor. Ve is kokusu var. Ablacığım merhaba. Bu yangın buralarda mı oldu?
Evet, bu taraftan bütün evler yandı.
Yapma ya.
Burada soğutma yapılıyor.
Şu anda orada soğutma var. Geçmiş olsun.
Dolaşabilirsin.
Tamam, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet, yangın burada olmuş arkadaşlar. Soğutma var. Şimdi şuradan gözlemlemeye çalışacağız. Oo, buralar bayağı fena yanmış Erdinç, baksana.
Al çek şunu. Buradan tam gözükmüyor mu?
Olsun, gözüktüğü kadar artık Erdinç. O elektrik hatları falan da şey olmuş. Muhtemelen bizi burada bakalım alacaklar mı almayacaklar mı bilmiyorum. Şuradan.
Çekmiyor jandarmayı böyle.
Bir sürü ev yanmış maalesef. Hala çok rüzgar var.
Şöyle göstereyim. İtfaiye falan da burada. Hala çok rüzgar var. Her yer is kokuyor. Evet, şu an köyün merkezindeyiz. Bakın buralar yanmış durumda. Saçaklı köyünde hala dumanlar çıkıyor. Buralar yok olmuş. Çok acı gerçekten. Burası yanmış kül olmuş Erdinç. Baksana hala dumanlar çıkıyor. Çok sıkıntılı. Arkada soğutma çalışmaları varmış. Bir oraya gidelim. Bakın bütün buralar yanmış durumda. Görüyor musunuz? Dumanlar çıkıyor. Durum fena. Bir sürü ev yok olmuş. Durum çok kötü gerçekten. Gerçekten çok üzücü görüntüler. Saçaklı köyündeyiz, Bayramiç'te. Ekipler çalışıyor ama şu anda her yer tahrip olmuş durumda. Yani burası böyle miydi, sonradan mı yandı bilmiyoruz ama burası da yanmış gözüküyor. Ev komple gitmiş. Bakın birçok ev gitmiş burada. Birçok ev gitmiş, gerçekten çok üzücü. Abi buralı mısınız? Geçmiş olsun herkese. Siz buralı mısınız abi?
Çam'dan geldim sizin ziyaretçi.
Çandan mı? Tamam. Şöyle gidelim bakalım. Çok da insanları da tedirgin etmek istemiyoruz. Biz de çok üzgünüz. Bakın bütün her yer yanmış arkadaşlar. Her yer, her yer gitmiş. Bakar mısınız görüntülere? Yani savaştan çıkmış gibi. Çok kötü. Geçmiş olsun abi.
Sağ olun.
Buralı mısınız?
Meşhur oldu. Evet, buralıyız.
Bir şey yok yani şu anda.
Komşularımızın evleri yandı.
Diyecek bir şey yok.
Bizim bizim evlerimizde bir şey yok.
Komşularınki gitti.
Evet, bu karşımız böyle, arkası
Evet, maalesef öyle oldu.
Evet.
öyle.
Ya bayağı her yer böyle çökmüş, yok olmuş.
Bir on tane falan vardır herhalde.
Öyle mi?
Belki daha fazla ev.
Şu an ama söndürdüler galiba, değil mi?
Şu an soğutma çalışmaları devam ediyor.
Ama içten içe bak hep duman tutuyor işte böyle.
İçleri yanıyor hep. Çok geçmiş olsun abi.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bakın hala içler yanıyor. İnsanlar tabii doğal olarak ne diyeceksiniz ki yani? Ne diyeceksiniz? Ne deseniz boş. Ne deseniz boş. Gerçekten. Hala evlerin içinden dumanlar çıkıyor.
Çok üzücü görüntüler arkadaşlar. Çok üzücü. Her yer yanmış bakın. Soğutma çalışmaları devam ediyor şu anda. Şu anda hayatımın en kötü çekimlerini yapıyorum yani öyle söyleyeyim. Çok üzücü. Yani bir felaket bölgesi her yer. Şu arkalar bakın yanmış. Herhalde oralardan buralara sıçradı. Görün. Şu arkalardan buralara sıçradı diye düşünüyorum. Çok kötü durumlar, bakar mısınız? Arkalarda soğutma çalışmaları var. Bakın hala oralardan dumanlar çıkıyor. Soğutma çalışmaları var ama her yer gitmiş zaten. Çok anlatılacak bir şey yok. Yani her yer bir sürü ev yok olmuş. İnsanlar perişan haldeler. Yani çoğu kişi de başka köyden gelmiş yardıma, desteğe veya işte tanıdıklarına bakmaya gelmişler. Evet.
Eski muhtarımız Çetin.
Öyle mi? Geçmiş olsun Çetin Bey. Ne, arkadan mı geldi? Bu taraftan geldi.
Evet. Ya ya.
Kaç ev gitti biliyor musunuz hiç?
Oldu. Hadi biz şöyle dolaşıyoruz hemen döneceğiz biz.
yirmi tane falan ev gitti. Hayvanlar falan.
Hayvan yok.
Hayvan yok mu? Sadece evler gitti.
Ahırlara zarar verdi ama hayvanlar kurtardı.
İyi. Geçmiş olsun.
Kimin Adem Uğur'la alakası yok. Burası çay kenarı. Bu orman tarafı, bizim köyün arka tarafı.
Evet, yirmi ev falan gitti dedi eski muhtar. Vallahi anlatılacak bir şey yok arkadaşlar yani. Durumu gördünüz. Evlerden dumanlar çıkıyor. Soğutma çalışmaları devam ediyor ama artık evler yanmış. Biz de bu köyden ayrılıyoruz. Durumlar böyle. Arkadaşlar buralar da yanmış. Yani köylerden köylere atlamış.
Şu arkalar. Şu anda Sarıcaeli köyüne geldim. Geçen gün buraya gelmiştik ve buralar yemyeşildi. Şu an çok kötü ve hala bakın dumanlar çıkıyor. Bakın hala buralar yanıyor. Yani inanılmaz sıcak. Her yer yanmış. Tarifi çok zor. Her yer kül olmuş arkadaşlar. Aşağıda evler falan yanmış. Onları da göstereceğim. Durum çok kötü. Evet. İnanılmaz kötü. Şurada yaşlı bakım merkezi var. Orayı boşaltmışlardı zaten. Oraya kadar da gelmiş. Her yer yanmış durumda. Şimdi bir o tarafa gidip bakacağım. Hala dumanlar çıkıyor her yerden, görüyorsunuz. Ve hala şiddetli bir rüzgar var. Çok acı. Gerçekten çok acı. Çok kötü görüntüler. Bakın hala yanıyor buralar. Görüyor musunuz? Çok kötü. Evet, yaşlı bakım merkezine bir şey olmuş mu bakalım. Evet, ama güvenlik amacıyla buralar boşaltıldı. Yaşlı bakım merkezinde şu anda bir sıkı, sıkıntı gözükmüyor. Söylenecek hiçbir söz yok. Aşağıda yanan evler gördüm. Birazdan orayı çekeceğim. Ve hala hava çok sıcak ve rüzgar esiyor. Şurada bir yer yanmış. Geçen gün geldiğimde burası ayaktaydı ama yanmış burası da. Bakın.
Sarıcaeli köyündeyim şu anda. Evlerin dibine kadar gelmiş. Bakın buradaki villaların dibine kadar yanmış. Hatta arkalarda yanan bir evde gördüm ben. Şimdi onu da göstereceğim size. Şu yanan yere doğru gidiyorum. Hala çok rüzgar var. Bakın şurada bir ev yanmış. Diğer evlerin dibine kadar gelmiş. Burada villalar var. Boşaltılmış herhalde. Ama bir tane ev yanmış. Belki arkada da yandı, bilmiyorum. Şöyle görüyorsunuz durumu. Çok feci. İşte bakın buradaki villaların dibine kadar gelmiş. Yangın. Arka taraflar sırf yanmış zaten. Ve hala her yer çok sıcak. Evet. Çevreyi görüyorsunuz. Hala dumanlar çıkıyor her yerden. Bakar mısınız şu duruma? Her yer bitmiş halde. Evet, şurada da bir ev yanmış bakın. Evet, burada da bir ev yanmış. Görüyorsunuz. Ve diğer evleri de gösteriyorum. Bakın. Yani büyük bir felaket olabilirdi. Bu evlerin hepsi yanabilirdi. Şurada bir araç, vinç veya kamyon bilmiyorum. O tarz bir şey yanmış. Sanki vinç gibi gözüküyor. Şimdi yanından geçeceğim. Hale bakın. Bu da burada yanmış.
Yani savaştan çıkmış gibi her yer. Her yer savaş bölgesi gibi. Şuradaki ev de yanmış. Evet, şöyle göstereyim size tehlikenin boyutunu bakın. Evlerin bütün arkası yanmış. Buralar yanabilirdi. Çanakkale Devlet Hastanesi'nin arkası burası. Şimdi birazdan daha iyi göreceğiz. Bakın tehlikenin boyutunu şöyle göstereceğim. Burada böyle sağlık merkezi gibi bir yer var veya apartman da olabilir, tam bilmiyorum. Tam onun arkasına gelmiş. Bütün buralar yanmış. Şurada bir yer var. Orası ne kadar büyük tehlike altında kalmış görüyorsunuz. Her yer yanmış durumda. Şimdi şöyle içerilere doğru gidiyorum. Daha tehlikenin boyutunu sizlere göstereceğim. Bakın görüyorsunuz her yer yanmış ki yerleşim yerlerine ne kadar yakın mesafede ve hala buralar kokuyor. Hala tam soğumamış. Bakar mısınız hale? Bütün buralar yanmış arkadaşlar. Bakın Devlet Hastanesi orada. Devlet Hastanesi'nin hemen arkası. Buralar yanıyor. Neyse ki hastaneye ulaşmamış. Ama çok fazla yer yanmış. Yani çok üzücü. Şuradan yangın atlasa arkaya Devlet Hastanesi yanacak. Ama buralarda kalmış neyse ki. Hadi bu da tabii çok üzücü. Birçok yer gitti ama en azından çevredeki evler zarar görmemiş gibi. Benim buradan gördüğüm, bakın çünkü buralarda Sağlık, Mes- Sağlık Meslek Hizmet Birimi diye bir bina var. Ve muhtemelen burada da yaşayanlar var ama hala birçok yerden duman çıkıyor. Bakın şu arkalardan. Çok da rüzgar var. Şu an bak yine hareketlendi rüzgar. Şu an yine rüzgarın şiddeti arttı. Şuralardan da duman çıkıyor. Durum böyle arkadaşlar. Şuralardan hala duman çıkıyor. Ee, soğutma çalışmalarından mı yoksa yine bir şeyler mi yanıyor bilmiyorum.
Yangın çıkar, arabayla görüyorlar hani bu sigara attım sigara.
Derler abi, belli olur mu?
Siz burada mı yaşıyorsunuz abi? Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Evet. Biliyor musunuz nasıl çıktı? Araba falan diyorlar. Bir tane araba bulmuşlar.
Aa, bilmiyoruz ki öyle.
Bunun mu? Bu olanı mı?
Evet.
E, onu öyle diyorlar. E, siyah bir Toros mu diyorlar.
Evet.
Murat yüz otuz bir öyle bir şey. İçinde dört tane adamla yakalamışlar diyor.
Yakalanmışlar.
Yakalanmış diyor. Yani biz de şeyden e, sosyal medyada bu şey var e, haber
Evet. Evet. Yanan bina falan yok değil mi? İyi bari, çok şükür.
şeyde.
Hala bakın soğutma çalışmaları devam ediyor. Helikopter su atıyor. Çünkü şuradan dumanlar çıkıyor hala. Hala dipler yanıyor yani inceden.
Evet, bir tane geliyor.
Bakın bir tane daha geliyor helikopter. Evet.
Rüzgar böyle eserken birden değişti. Şey gibi oldu. Ne derler onu? Buraya duman bastı. Hastanenin bir kısmını zaten dün tahliye yaptılar. Hani bazı şey hastalık, kritik hastalık olan hastaları.
Evet.
Ama dediğim gibi kısmi kısmi dumanlar daha yükseliyor. Bakın şurada boşluk olduğu halde buraya sıçradı.
Evet.
Şey olarak da.
Ta şuradan buraya atladı. Arada bakın boşluk var.
Tabii tabii yani. Oradan buraya ya aşağıdan geliyor.
Ona rağmen buraya atlamış.
Dere kısmından da yine aynı şekilde şey yaptılar. Ya bir gobalak fırlıyor.
Evet.
İşte ilk mesela buranın tutuşma sebebi şu. Yukarıdan bir gobalak bir fırlamış. Ta şuraya geldi arkada.
Evet.
Birden bir burası aldı gitti. Anında oldu işte.
Çok da rüzgar var.
Rüzgar da çok.
Evet. yetmiş kilometreyi bulmuş. Bakın hala hortumlar burada duruyor. Su hortumları görüyorsunuz. Şu arayı kapatmasalar.
Şu anda esas şeyde var. Bayramiç'te var sıkıntı.
Bayramiç'e gittim abi. Köy yirmi tane ev yanmış bir köyde. Yani şey tamamen kül olmuş.
Evet. Durum orası daha da var.
Oradaydım.